Merhaba arkadaşlar, yepyeni videodan herkese selamlar. Şimdi mısır yeri hazırlığı, kabartma işlemi yapılıyor. Ardından hemen mısır ekilecek yere. Traktör John Deere altı bin yüz doksan beş M. Arkasında Horthay marka. Kaç metre olduğunu bilmiyorum. Bir altı metre gibi duruyor. Şimdi biraz yavaş gitmesini istedim, çekim yapabilmem için. Şöyle. Ekipman bayağı bir yer götürüyor. En az bir altı metre diyorum. Devam et abi sen. Beyaz rüzgar var. Umarım güzel çıkıyordur görüntü. Arkadaşlar traktörde hiç ses yok. Kaç devirle gidiyor bilmiyorum ama çok sessiz gidiyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi müziği kapatabilir misin sana zahmet?
Tamam. Kapı kapat.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi, Allah'ın şükür iyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi ya, ne yapayım? Çekimlere devam.
Devam.
Yüzünü gördük, iyi olduk.
Ha tamam.
Traktör değişmiş abi artık senin.
Ey yeni.
Daha önce yedi bin beş yüz otuz vardı.
Bu.
O gitti, yerine bu geldi.
Ya o da var, onlar da var.
Onlar duruyor değil mi yine?
Onlar, onlar da çalışıyorlar.
Evet.
O e, eski elemanlar.
Değil mi?
E, yeni elemanlar diyor.
Çalışıyorlar. Birazdan birisi burada herhalde, yan tarafta gördüm onu.
Ha, orada çalışıyor.
Nasıl abi, bu nasıl?
Bu çok güzel. Buzdolabı, çok rahat buzdolap var.
Çok daha rahat değil mi abi? Buzdolabı içeriden dolap gibi, buz gibi maşallah.
Her şey otomat. Baksana her şeyleri.
Her şey tuşlu değil mi? Diğerinden fazla.
Tabii canım.
Bir de ses de yok.
Ses de yok, her şeyler.
Bayağı bir tam gazla gidiyorsun galiba abi ama ses mes bir şey yok.
Yok, tam gaz.
Ama ses yok.
Yok. Her şey normal.
Yani yüz beygir bir traktör gibi kullanıyorsun.
Aa,
Makineyi altı metre mi abi? Arkadaki.
dokuz.
dokuz metre mi bu?
dokuz metre Aysan. Baksana.
Oh, oh. Ben en az altı dedim de büyük geldi gözüme de.
Yok, dokuz o. Baksana hiç motor dokuzda da şey yapmıyor.
Abi şuradan sağ solda göremiyoruz. Maşallah çok büyük ekip var.
Yok, çok büyük bu.
Bu tava, bu tarla kaç dönüm? Burada çok büyük galiba.
dört yüz dönüm.
dört yüz dönüm.
Hmm.
Tabii dokuz metre küçük geliyor. <laughs>
Küçük geliyor dokuz metre.
Vallahi
Hı. Ya motor güzel, hiç motorda sıkıntı yok. Rahat.
canavar gibi gidiyor.
Canavar gibi. dokuz metreligi bir şey bilmiyor ki, baksana.
Hiç umursamıyor değil mi?
Umurunda değil. Bak ayaklar, kaç tane ayak var Aysan'da.
Bayağı bir ayak var arkamızda.
Aysan da büyük, ama tarlanın içinde küçük gözüküyor.
Evet, tarlada küçük gözüküyor.
Ha, bizim her malzememiz büyük. Her şeyimiz. Bundan üç tane gelmişti. Bizde ikisi var.
Evet. Tabii ön süspansiyon, kabin süspansiyon falan hepsi var bunda. Yaylana yaylana gidiyor.
Tabii.
Yerde düz yapıyor baksana.
dokuz metre olunca
Hmm.
çok büyük ya.
Çok büyük.
Cam aralık kalmış.
Hmm. Vallahi tozun koku geliyor salondan.
Evet. Büyüklük tarlanın da bitmiyor mu abi? Yeni bir de boyu olsa <laughs> bir saat gideceğim, bir saat geleceğim.
Yapacak bir şey yok. Çalışmalı, bitirmeli, ekim ekmeli.
Değil mi? Bu bir an önce hazırlayıp bu yerleri.
Aha.
Mısır ekmek. Zaten bir yandan da yüz on beş ekiyor.
Hmm. Ekiyorlar da. Ben hazırlayayım ekime.
Evet.
Baksana malzemeye.
Çok büyük.
Kalkan attı. Senin muhabbetini ya yazıyor mu?
Var mı?
Yazıyor mu muhabbetlerimizi diyor.
Evet. Kayıttayız şu an.
Ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Çekimi düz yapmıyoruz yani, boyuna aykırı değil, çapraz. Yani şoförümüz çapraz yapıyor. Bilenler illa vardır, şu an anladılar durumu zaten. Böyle bakın, çapraz yapılan yerler dümdüz. Yapılmayan yerler daha çok engebeli duruyor. Her seferinde böyle çapraz yanaşılıyor. Ona rağmen niye çapraz yapıyoruz? Bu sıraya tekrar bir girelim bakalım.
Çapraz yapınca şu aykırı yapılan çiziler kayboluyor arkadaşlar, bu yüzden. Çapraz yaptığınızda dümdüz oluyor yer. Sol taraf dümdüz, sağda çizi izleri var. Yani boyuna yapsanız, aynı şekilde yapsanız yine iz kalacak. Ama bu şekilde sıfır iz. Çapraz yapmak bu yüzden önemli. Ustamız zaten bu işi biliyor. Değil mi abi? Çapraz yapmak gerekiyor.
Evet.
Bu iş böyledir.
Ya biz e, memlekette de ben aynısını yapıyorum da.
Evet.
Memlekette de aynısını yapıyorum çapraz.
Nereliydin abi şimdi izleyicilerimiz de bir duysun.
Türk, e, Türk, Türkmenistan'da Lebap.
Türkmenistan'dan abimiz.
Lebap vilayet.
Orada o şekil çalışılıyor. Yani zaten Avrupa'da da bu şekilde oluyor. Çapraz oluyor bu işlemler. İz kalmasın, çiziler düz olsun diye değişik çapraz bir işlem yapılması gerekiyor. Mesela şurada bakın. Önümüz çok dalgalı. Ama çapraz gittiğimiz için sağa sola doldurma yapıyor. Ve arkada çıkan sonuç dümdüz arkadaşlar bakın. Yani belki işiniz biraz yarım saat bir saat geç biter ama çapraz işçilik temiz bir sonuç veriyor. Öyle. Bu arada ekipman dokuz metre görünmüyor. Bak sağa solu görmek bile zor. Uzun köprü, Orhan yapısı bir ekipman. Böyle büyük ekipmanlarda gayet başarılı bir şirket. Güzel bir atölye. Daha önce yedi bin beş yüz otuza takıyordunuz. Şimdi buna bu ikinci yılı mı ekipmanın abi?
Evet. Onun mu?
Evet.
İkinci.
İkinci yılı. Görüyorsunuz traktörler de güçlü. Sıra sonuna geldik. Bakın yine çapraz kalıyor arkadaşlar traktör. Yani tarla çapraz falan değil. Sebebi bizim işlemi çapraz yapmamız. Böyle onu çok güzel oluyor, yer düzleniyor. Yani kurtarımda bilhassa bunu dikkate almak gerekiyor. Çünkü lazer tesviye yapmıyorsunuz yere. Engebeli kaldığında ekimde de sıkıntılar olabiliyor. Mısır daha derine ekilebilir. Bir kısmı daha sığda kalabilir. Yani çıkıma da dengesiz olacaktır. Makine yine biraz toplama yaptı. Hiç fark etmedik bile.
Evet, süspansiyon çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakın, göstermeye çalışıyorum size. Tüple aksa bir bakın nasıl oynuyor. Aks yukarı aşağı hareket ediyor. Tabi öyle olunca biz bu endekleri atlıyor, böyle traktör hiç fark etmiyoruz. Zıplaya zıplaya gidiyor aslında.
Bundan sonra ekin makine çok güzel kaymakta kayan gibi gelir.
Değil mi? Rahat rahat ekecek düz yolda.
Ya zıplama bir şey yok.
Şimdi biz çapraz yaptık, o da tam enine yapacak. Süper bir işçilik olacak. O da senin yaptığın tam tersine çapraz yapmış olacak yine bir şekilde.
Öyle güzel olur.
Bakın arkadaşlar şöyle yani görünüyorsa kamerada bu taraflar nasıl dalgalı dalgalı ama yaptığımız yerler dümdüz oluyor. Yani bu yüzden çapraz işçilik kuru tarımda çok önemli. Gerçi bilen yapan arkadaşlar illaki vardır.
Kagas gibi baksana yere. İz var mı? Yok iz.
on kilometre, on buçuk kilometre gibi bir hızla gidiyoruz. Arkadaşlar tarla çok büyük. Git gel <laughs> bayağı bir zaman geçti. Burada bir dönüşüm daha çekeyim de ondan sonra yanına bineyim ben. Yoksa traktörü göremeyeceğiz, işlemi de göremeyeceğiz. Çok uzak çünkü. Yanında gitme şansım yok. Çok hızlı gidiyor traktör. Yavaşladığı halde bile ben yetişemedim. Şimdi bir gelsin, şuradan bir dönüşüm çekelim de sonra yanına bir binelim bakalım. Biraz daha Traktör iki bin yüz devir civarında gidiyor. iki bin devir üstü gidiyor arkadaşlar. Sese bakın, dışarıda hiçbir şey yok. Sanki böyle bin beş yüz bin dört yüz devirde giden bir traktör sesi.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.